Hadi bismillah başlıyorum. Kafayı da bir düzelteyim ya beyler. Şekil yapayım şunu. Saçlarım bir şekil olsun ufaktan ya. Ne dediniz o işe? İşte bu abi, işte bu. Moda girdim amına koyayım. Burnumu kaşıyım ufaktan. Chat burada mıyız? Burada değiliz. Hepinizin ama eğitim değil oğlum, hikaye eğitmen.
Hepsinin rağmen.
Biz eğitimi yaptık. Şimdi hikayeden başlıyoruz değil mi? Hikaye evet. Gösteri durdurucu evet mi chatim? Oğlum chat yok amına koyayım. Ben böyle bakamam ki chat'e. Sürekli böyle. Chat neredesiniz amına koyayım? Göremiyorum. Vallahi göremiyorum, oyunda gözükmüyor. Chat niye durdu? Yazsanıza göt verenler.
Anan göt veren.
Aga bizi siktir et oyna. Duşin götünün damarını s**. Duşini götten beyler. Kendi kendime ajdar misali oynuyorum. İçerikteki tüm deneyimlemeden hikaye içeriği tüm Fransa'dayız beyler, Fransa. Amına kodum. Amına kodum. Fransa'da böyle şeyler olmamalı yani. Ne var ne amına koyayım ne? Ateş etmeyin. Polonyalıyım. Tak amına, tak amına kodumun piçi. Dur orospu çocuk. Amına kodumun piçi. Yalnız bak başlangıç için iyiydi. İyi ısındık, iyi ısındık. Aa benim de bir fotoğrafımı çeksene şu kadınla ya. Bir fotoğraf çekinmeyelim mi? Ne bu tripler? Anlamadım ki ben seni. Şöyle yaptım mı chat'in açılması lazım şurada bir yerde. Benim kafaya bir şapka mapka olsaydı fena olmazdı aslında. Ananı sikeyim. Herkesdenmişsin gibi, sıradanmışsın gibi. Amına kodumun piçi yok oldu adam. Oğlum bu benim lan. Kim bu lan bu?
Kim lan bu? Bana benziyor.
Public giremez diyor, ben giremiyorum. Şimdi oraya giremeyeceğiz. Buradan gidiş var. Buradan gittiğimi kimse görmedi. O odayı bakmıyor zaten. Buradan atladık. Atla buradan. Oo bu gitti. Bu gitti. Ananı sikeyim, silahlara bak. Amına kodumun piçi seni. Kendi kendine öldü. Orospu çocuğu seni. Orospu çocuğu. Sakin abi, herkes bir sakin olsun. Polis abi git oraya bir bak. Neredeyim ben amına koyayım? Herkes niye bana bakıyor? Hedef ben miyim? Herkes niye bana bakıyor? Bir şey yok abi, herkes bir sakin olsun ya. Abi herkes bir sakin olsun lütfen. Ben gidiyorum. Bana diyor, bana diyor. Ananı sikeyim koş. Buraya buraya. Başım fenasal dön. Ananı sikeyim düşeceğim. Amına kodumun piçi. Ver kıyafetini ver. Benim hedefler nerede? Amına koydumun çocuğu. Nereye gidiyorsun? Harbiden burada bir keyif kaydedelim bu arada. İyi. Ara ara bunu tekrarlamak lazım. Şuraya kaydedelim. Bunun kıyafeti alsam mı ya? Hoca senin kıyafeti alsam mı? Alayım amına koyayım. Senin de kıyafeti alalım. Seni atacağım bir yer var mı? Yok. Devam edelim. Yapacak bir şey yok. Oo ben yukarı çıkamam. Burada var mı? Bunların ikisini beraber indirebilir miyim? Senin ananı. Aynadan da mı görmüyorsun? Amına Kıyafet, kıyafet çok acil.
Kodumun piç.
Ateş etmeyin, ben de polisim. Ateş bak gördün mü?
Ver bana şunu. Versene şunu. Geç. Geç. Şunu. Amını sikeyim ben bunu nasıl geri... Bunu nasıl geri koyacağım la? Bunu geri koy... Ha? Tamam la bu. Ama aslında ben var ya silah alsam bunların amına koyarım ha. Ver silah. Tamam bir dahakini alacağım. Şimdi değil. Tamam şimdi olsun amına koyayım. Siz kaşındınız. Herkese tek mermi, herkes bir hazır mı? Şu aksiyona herkes hazır mı? John Wick zamanında hazır mıyız? John Wick mentality'yi aldık beyler. Bir herkes bir sakin olsun. Bunu taşımak benim için sakıncalı değil galiba. Sakıncalı olsa yazardı. Bir taşıyayım bakayım ne oluyor. Aa yo sakıncalı değil lan. Pardon. Pardon kankam. Amına ke! Amına ke! Beyler yalnız şurayı çok iyi oynadım. Birazdan geliyorum. Yorumlarınızı görmek istiyorum. Geliyorum. Şurada bir hava alayım. Nasıldı ama ne diyorsunuz ona? Beğendiyseniz harbiden kanala abone olun. Yani şu benim şu Hitman skills'leri beğendiyseniz amına koyayım tık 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 kanala abone olun.
Beğeni yapın, yorum yapın.
Buradan da bir gün benim bütün değerli abonelerime armağan ediyorum. Bir tane üzerinden bir papatya, mor bir papatya, pembe bir papatya. Bu hangi renk? Kahverengi. Anladın mı şakayı?
Anlamadınız mı?
Ya gideyim bakayım. Benim hedef nerede? Amına koyayım. Şunu da sürekli düşürüyoruz amına. Oo dur dayı. Ateş etme, Meksikalı değilim ben. Dur dayı ateş etme. Amına koyayım korkuttu beni ha. Senin ananı siktim ki. Şu silah versene bana. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok abi dur. Senin ananı siktim şimdi. Sen nereden geldin? Şimdi bir kişi daha öldüreceğiz amına koyayım. Dur. Üzücü bir sahne. Öl la orospu karı öl. Aa! Ananı siktim şimdi sizi.
Diyarbakırlıymış adı bak.
Ananı sikeyim mermi bitti.
Suçu saz çalmakmış öğrendiğim kadar. Diyarbakır.
Anasını siktiniz oyunun ya. Şarjör, şarjör, şarjör. Şarjör amına koy. Çatışma amına koyayım neredesiniz? Çatışmaktan yoruldum amına. En son kaydımı yükleyebiliriz ya. Bura harbiden iyi bak bu arada. Buraya iyi çıktık. Buradan sakince devam edeceğiz. Hedefleri tık tık indirip kaçacağız. Tık tık. Abi sakin bak şu an. Ananı sikeyim. Oğlum biz yukarı çıkınca kaydetmedik mi? Şimdi benim silah taşımam da yasal, affedersiniz. Bu bana yasal. Benim için sıkıntı yok. Şu yürümeleri de bir oturttum mu kendime geleceğim ya. Ben kılık değiştirdim. Kılık değiştirdim, beni tanımaman lazım. Ne oluyor lan? Bir aşağıda bir tane çılgın bir orospu evladı var aşağıda. Aşağıda. Aşağıda aşağıda. Anasını siktim aşağıda diyorum. Amanı siktimin oğlu. Tamam bir sakin amına koyayım şurada bir dinlenelim ya. Ananı sikeyim. Ben değilim oğlum. Bunu ellerimle boğacağım. Amına koyayım böyle işi. Fena değildi, fena değildi. Benim yasal ha. Benim silah taşımam yasal. Ben taşıyabiliyorum ha. Amına koyayım ikisi arkası dönük. Bunu boğup bunun kıyafeti giymem var mı? Var.
Çamaşır silkeler gibi silkeledim adamı.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar.
Bak kılık değiştirdik, her şey bitti. Şimdi ben bir şuraya çıkayım da kaydedeyim ya. Bak her şey sakinleşti. Fark ettik mi onu? Her şeyin sakinleştiğinin farkında mıyız? Uyum sağla garson olarak. Ben garson değilim ki. Var mı bir cigara, var mı cigara? Bize de bir cigara. Bir cigara var mı cigara cigara?
Mr. Fashion. I used to date a man like that. Congressman. It's a
Adam o. Bir cigara istiyorum, bir şey sanki çok şey istedim amına. Abu Bakar lan bu. Çok özledik. <laughs> Çok özledik. Maça yetişeceksin, tamam mı? Bana bak lan. Oğlum. Alo. Niye maça gelmiyorsun? Ne oldu oğlum? Niye maça gelmiyorsun? Ne oldu lan? Ne var lan yarram, ne var amına? Amına koyarım şimdi senin ha. Amına koyarım ha. Polonyalıyım. Polonyalıyım. Yakıştı mı amına koyayım sana bu? Tarıyor bir de orospu. Oğlum adam amına koyayım neredeyim lan? Adam Polonyalıyım falan da dinlemiyor amına koyayım. Tamam orada kaydettik ya, o yüzden de bir tık rahat davrandım. Garson olabiliriz ama bir tane garson indirmem lazım. Hiçbir şey yokmuş gibi ilerleyeyim bakayım ya. Dayı bak ikidir seni görüyorum. Beşiktaş'ta orta saha oynar mısın? Beşiktaş'ta ofansif orta saha. Böyle şey tarz, Talisca tarzı da senden çok Mensah klasında oynarsan alalım seni amına koyayım. Nerede benim hedef? Oo geliyor. Ne yapacağız dayı, ben bunu öldürmem lazım. Nasıl, ne yapacağız? Oğlum bu ablayı bırakmıyor lan bu. Anlayan var mı ne yapacağımı hafiften? Neredesiniz amına koyayım yine ya? Ne yapacağımı hafiften çözen var mı?
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu
Ananı sikerim böyle orospu çocuğu. İlk hedef öldü benim biliyorsun. Oğlum beyler bir şey, adam şüphelendi. Ananı sikerim, sus lan. Amına koyayım neredeyim lan? Sikeceğim böyle işi. Gir şuraya gir Allah. Allah aşkına gir şuraya. Seni öldürüp senin kıyafeti alayım lan. Dur. Ananı sikeyim dur şarjör. Ananı götten sikeyim. Abi çok fena köşeye sıkıştırdılar beni ya. Çıkarsan kurtulursun, bak kapı burada. Beni dinliyor musun? Dostum. Çıkarsan kurtulursun amına koyayım.
Tamam kardeşim.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmak.
Dur lan bir şey yok. Bunun mermisi kalmadı. Bu bir sikime yarar mı? Aa. Amına koyayım o kadar soğukkanlıyım ki beyler. Göt deliğiniz tutuşur yani. Ben geldiğim yerden geri gidiyorum. Beni gördün. Şimdi benim ikinci hedef nerede? Ulan bu yabancılar ne kadar garip amına koyayım. Hepsi İngilizce biliyor ya. Garson olarak mı gitsem lan yanına? Yok ya. Özel ajan olarak gideyim yine. Normalde bak şunlar olmasa ananı sikerdim senin. Bunlara dua et. Şu ikisini dua et, tamam. Oradan şaka yapıyor gibi tipin var mı?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായം.
Sagopa Kajmer dansı mı? Amına koyayım götüm mü dönük? Onu götüm dönük mü yaptım o hareketleri ben? Yalnız var ya şu outfit şu an bizi her yere sokuyor beyler. Neredesiniz amına? Kimle konuşuyorum ben? Mecnun. Şu outfit şu var ya bu bunun kadar şık ikinci bir adam yok.
Türkiye'de benim kadar şık giyinen hiçbir ikinci insan.
Zehri dök şarabını işte. Tamam abi durun, sakin ol. Herkes bir sakin olsun, halledeceğiz. Garson olmam gerekiyor ilk önce o zaman. Benim bir yerlerde garson patlatmam lazım. Tamamen güvenlik amacıyla. İlk bir bunu indireyim. İlk bir bunu indireyim.
Suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar. Diyarbakırlıymış.
Acil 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 acil. Şöyle bir. Şöyle bir gel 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 seri gel. Seri gel.
Tamam. Sakin miyiz chat? Neredesiniz? Buradasınız. Herkes sakin. Ben bak gördüğünüz gibi ben de şey oldum. Bunlardan birine ya da oradakilerden birine içki atacağım. Fakat dur bir kaydedeyim ilk önce. İçki atarken beni birileri görürse sıkıntı yaratmasın ya chatim. İşaret çıkanlar var. Onlara atmam gerekiyor. Bak, bak bunlar da mesela çıkıyor. Oğlum neredeyim amına koyayım yine ya? Dur.
You hear me? Turn around.
Bu beni tanıdı bu sürt. Abla sen bir gelsene, tamam gel gel. Amına koyayım, insanların canını bağışlamak, can almak bize düşmez ki canını bağışlayalım insanların. Fakat bunun gibi sürtükler, nerede o piç? Geliyor bak bak geliyor. Buradayım buradayım buradayım, görmüyor musun?
Buradayım ben, görmüyor musun?
Bunu nasıl içecek ki şimdi? Zehri attık, bunu ben nasıl vereceğim? Bunu vermem lazım. Nasıl? Chat neredesin? Nasıl vereceğim onu? İçtiğini bulup at ebesinin adamı ateş ederim daha iyi amına. Amına. Arkana düştü, arkana. Amına koydum bunu salağa. Ananı sikeyim. İnna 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 amına koyayım, inna ölle amına koyayım. Oğlum amma dolandı orospu çocuğu, amma yürüdü ya. Yok abi adamı beyler, bu adam çok kalabalıktı abi. Bu adamı ben indiremem ki. İndirebileceğim bir yer yok yani. Amına koydum bunu. Bir de bu çıktı başıma ya. Kaç mermi var ya? Kaç mermi abi, kaç? Sıfır mermi. Abla çık amına koyayım, götünü elledim, silahım düştü, çık. Silah nereye soktun anayı? Silah ablanın götüne girdi la. Boğabileceğim bir yer yok. Boğsam zaten adamı tek yumrukla indiririm de. Adamın peşinde bir tane kel var. Adamı boğabileceğim bir pozisyon gelmiyor amına. Bir daha oradan tur attılar mı analarını sikerim. Hepsinin anasını sikerim. İlk bunu indirdim, ilk bunu indirdim. Ananı sikeyim dur. Öl la. Ananı sikeyim senin, nereye gidiyorsun? Ya var ya neredeyim amına koyayım? O kadar güzel taklaya getirdim ki onu. O kadar güzel taklaya geldi ki amına koydum. Yani orada nasıl kaçtı onu anlamadım ya. Aa burada. Bir şey ister misiniz efendim? Hemen getiriyorum efendim.
Tamam kardeşim.
Aa git. Ananı siktim şimdi ya. Geç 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 bu. Bir şey yok, bir şey yok. Ben artık adamın özel korumasıyım. Amına koyarım. Yaptım, başardık beyler. Başardım. Dur bir kaydedeyim. Gördünüz mü hareketi? Adamın artık özel korumasıyım. Dur lan. Amına koyayım. Abla ne yapıyorsun? Lan siktir git, evli barklı adam. Ben gidiyorum kıyafet değiş. Vallahi Allah çarpsın yoruldum ya. Oo, burada biri ölmüş.
Hey, did you have anything to do with this?
Öldü değil mi? Ölmüş olması. Ananı sikeyim, ölmemiş.
Kaç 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 ananı avradını sikeyim.
Ananı sikeyim, dur. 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 Beyler çok yaklaştım. Millete bakarak yürüyor. Oğlum dönmüyor dönmüyor. Hadi beyler, hadi beyler, hadi. Neredesiniz amına koyayım? Chat'i de göremiyorum. Anasını sikeyim. Tenhaya gitmiyor ki adam amına koyayım. Tenhaya gitse adamı var ya. Göt deliğini patlatacağım adamı, tenhaya gitmiyor. Abi şu bitsin ya, şu bitsin ya. Harbiden şu bitsin. Ben şimdi oraya gidip aslında benim kıyafet değiştirmem lazım. Şu an benden şüphelenen birileri var.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış.
Killed somebody, didn't you? Oh, Jesus!
Diyarbakırlı.
Allah senin belanı versin. Yeter amına koyayım ya. İbret alem olsun. Ananızı sikerim. İbret alem olsun. Her kim ki bana musallat olur, bana bir şey yapar, anasını sikerim. İbret alem olsun diye yaptım bunu. Amına.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar.
Şunu giy, şunu giy. Şunu giy, şunu giy, şunu giy, şunu giy. Bunu giy, bunu giy. Tamam. Abla hiçbir şey yok. Ben bir şey yapmadım. Ananı sikeyim. Bu sefer oluyor mu lan beyler? Ananı sikeyim. Yarrak oluyor. Koşma mekaniği rezalet amına. Az kaldı. Az kaldı. Başaracağız. Hiçbirini de alamamışız amına koyayım he. Çok da sikimde. Çok da sikimde, anladın mı?
Been around the world for a visit, first class ticket. Man, I'm in it, man, I'm winning. I don't have no limit. If I want it, then I get it. If she want it, then she get it. I ain't never done, finished, I'ma give it. I've been giving first place, I've been winning six shots, spinning, but I still.